Parti'ye hayatta oy vermem. Kendi bittiği gibi de milleti de bitirdi. Ne?
Ne kadar nankör bir insan.
Niye? Nankör?
Nankör.
Niye?
Bu adamın yapmadığı yer mi kaldı?
Ne yaptı? Niye peki doktorlar niye?
Ne, ne yapmadı? Yollar mı yapmadı? Hastane mi yapmadı?
Mecbur yapmaya ya mecbur.
Neler? Niye bundan öncekiler mecbur değil?
Onlar da mecbur.
Ha? Niye yapmadılar o zaman?
Ne yapmayacak ya?
Neden yapmadılar?
Mecbur görevini.
Neden yapmadılar? Söylüyorum sana. Söyle bakayım.
Görevini yapmadıkları için kaybettiler.
Ha? E, bu görevini yaptığı için sen bunu hale daha hayır diyorsun. O zaman susacaksın.
Niye susacağım ya?
Konuşmayacaksın. Kılıçdaroğlu'nu mu istiyorsun?
Hayır, onu da istemiyorum.
Kimi? Kimi?
Yok ki, adam yok.
Başka var mı? O zaman yoksa buna vereceğiz.
Adam yok.
Adam abdestli, namazlı, ağzı Kur'anlı.
Kim ne abdesti ya?
Erdoğan.
Bırakın mı ya? Bırakın beni ya.
Aa, adama bak, yaşından başından utan be amca.
Bırakın ya. Her camiye giden Müslüman olsun ki bak bakalım bu kadar Müslüman.
Allah Allah. Hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Erdoğan olmasa var ya namusunuz da gider, şerefiniz de gider, hasiyetiniz de gider, vatan da gider, hepsi gider.
Atatürk ne yaptı? Atatürk, Atatürk olmasaydı sen şimdi olmamıştın.
Erdoğan, bakın. Erdoğan, Atatürk mü? Biz Atatürk'e saygılıyız, biz bir şey demiyoruz ki.
Ona göre konuş.
Ben de peygamberim olmasaydı Muhammed, Allah'a salli ala seyyidine Muhammed. O benim peygamberimdir. En büyük odur. Başka büyük yok. Dünyada odur.
Yok, Muhammed.
Önce Allah, ondan sonra Muhammed. Müslümanlıktan bahsediyorsun sen demin.
Bir peygamberimiz var, bir de Mustafa Kemal Atatürk var.
Ondan onu kıyaslayamazsın.
Hepsinden Allah razı olsun.
Onu ondan kıyaslayamazsın. Muhammed'le kıyaslayamazsın, Hazreti Muhammed'le. Dinimle, peygamberimle, Allah'ımla kulları kıyaslayamayız. O ayrı mesele.
O baş.
Bu adam bu kadar hastane yaptı, yolları yaptı, her şeyi yaptı. Dizinize gözünüze dura ya. Marmara'yı yaptı, köprüleri yaptı. Binmeyin ya, gitmeyin, size layık değil.